Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle çok merak edilen şu gördüğünüz üzere kirpiklerimi görüyorsunuz değil mi? Mıknatıslı kirpik bunlar. Çok memnunum. Kendi kirpiğimize kesinlikle zarar vermiyor. Daha önce ipek kirpik de kullandım ama kendi kirpiklerim mahvoldu. <laughs> Perişan oldu, öyle söyleyeyim. Normal takma kirpik de kullandım. Ama onun da yapışkanları aynı ipek kirpik gibi çok fazla zarar verdi kirpiklerime. Sonunda çözümü buldum. Mıknatıslı kirpik, şöyle gösteriyorum bakın. Çok doğal duruyor. Aynı zamanda bugün sizlerle nasıl takılır, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Şu an gözümde çıkartıyorum ve takıyorum. Şöyle çıkması da çok basit. Şu şekilde. Bu şekilde çıkartıyorum. Yine aynı şekilde üstten tutuyorsunuz. Direkt geliyor zaten. Kesinlikle kirpiğimize zarar asla vermiyor. Hem de çok doğal duruyor. Biraz kirpik özürlüyüm. Yani hem rimel de çok fazla kullanmıyorum. Şu anda çok fazla rimel yok kirpiklerimde. Takalım. İsterseniz şöyle bir cımbız yardımıyla da takabilirsiniz. Ben elle de takıyorum. Şu şekilde kirpiğimin şu baş kısmına oturtturuyorum. Daha sonra diğerini şöyle alt kısımdan zaten kendini çekiyor. Şöyle tutturuyorum. Bu şekilde. Şimdi ayna karşısında olmadığım için telefona bakarak yapıyorum. Diğerini de yapalım. Şöyle. İsterseniz birazcık daha orta kısma oturtturabilirsiniz. Ben birazcık daha uç kısımlarda seviyorum. Şu şekilde. Zaten kendini çekiyor. Gayet doğal duruyor. Hem de çok kullanışlı. Kendi kirpiğime de zarar vermiyor. Asla bir rahatsızlık vermiyor. Acıtma falan yapmıyor kirpikleri de. Çok güzel, çok orijinal duruyor. Evet, bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanıyorum, çok memnunum. Size de tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.